Hayır hayır. <laughs> Tamam bitince yiyeceksin, bekle. Sen etrafa bak. Ne kadar güzel bir gemi bu ya. Baksanıza. Ege şimdi sakız alacak buradan. Paramızı buraya koyuyoruz. Tamam sen koy, tamam. Arkadaşlar biz oyun parkına geldik Ege ile. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ona mı bineceksin? Aa Pepe. Pepe ve arabası. Ege Pepe ile birlikte araba mı süreceksin sen? Ha? Aa, bu da helikopter. Helikoptere de binecek mi? Pata pata pata. Vay, ne kadar güzel bir helikopter bu. <laughs> Çok güzel. Hoppa. Ege ata da binmek ister misin? O ne? Ege yine bir şeker makinesi buldu ya. Şeker makinesi, oyuncak makinesi. Hepsi var burada. Hadi gel Ege. Gel. Ege ata bindi. Tıgıdık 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 tıgıdık. <laughs>
Aa, gidiyor. Gidiyor ama.
Aa, Ege gidiyor. Hadi gel bak şurada gemi var bir tane. Baksana. Ne kadar güzel bir gemi bu ya. Baksanıza. Ege geminin dümenini kullanıyor. Woohoo! Aa, balıklar var burada. Ege gemiyi sürüyor ya. Şurada da atlı karınca var Ege. Gel bakalım oraya. Bakın. Burada da bir tane atlı karınca var. Çok güzel bir gemi. Yine Pepe'nin yanına bindin. <laughs> Pepe'nin arabası. Şimdi nereye gidiyorsun Ege? Ege yine bir sakız makinesi buldu. Aa, para lazım evet. Ege şimdi sakız alacak buradan. Paramızı buraya koyuyoruz. Tamam sen koy, tamam. Beraber. Dur şöyle. Ay, alma parayı. Bırak. Ege bırak, alsın parayı, bırak. Bak kaldı. Dur. Hop gitti para. Bak bak nasıl çıkıyor sakızlar.
Ha bir tane daha geldi. Ege bir tane daha var Ege. Oradan bir tane daha var. Ay elini sok. Göster bana şimdi. <laughs> Bakın. Ege. Hadi bakalım başlıyor. Ege. Ege. <laughs> Güzel mi? <laughs> Ege dönüyor. Ege el sallasana. <laughs> Ege korktun mu? <laughs> Hayır hayır. <laughs> Tamam bitince yiyeceksin bekle. Sen etrafa bak. Woo! Ne güzel sallanıyorsun ya. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. İndir mi? Bak bak. Arkadaşlar biz şimdi eve gidiyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.